Evet, AB'sinin gülleri. Hadi bakalım. Kurtuluş Savaşı, TBMM oraları hallettik. Lozan'ı imzaladık. Düşman denize döktük. Değil mi? Bağımsızlığı sağladık. Hadi bununla alakalı bir de güzel bizim sorulardan bakalım. Ne diyor bakalım? Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Bu değil. Bu. Hah, ne diyor? Milli mücadele sürecinde Doğu sınırının çizilmesi sürecinde aşağıdaki devletlerden hangisiyle sınır görüşmesi yapılmamıştır diyor. Bak, Ermenilerle var. Ne var? Ermenilerle bir Gümrü Anlaşması var. Zaten bizi ilk tanıyan, TBMM'yi ilk tanıyan, beraberinde Misak-ı Milli'yi ilk tanıyan, Sevr'den ilk vazgeçen kimdi? Ermenilerdi, değil mi? Arkasından Sovyet Rusya ile Birinci Dönem'den sonra neyi imzaladık? Moskova'yı imzaladık. Gürcülerle bir Batum Anlaşması var. Bir de AEG ile, yani Azerbaycan kardeşim, değil mi? Arkasından Ermenistan, arkasından Gürcistan'la SSCB'nin baskılarıyla bir de ne imzalandı? Kars Anlaşması imzalandı. Ben Ermenilerle hem Gümrü'yü imzaladım hem Kars'ı imzaladım. Gürcülerle hem Batum'u imzaladım hem Kars'ı imzaladım. Azerbaycan'la Kars Anlaşması'nı imzaladım. Ama İran'la anlaşma manlaşma falan yok. Ha var. T nereden kalma? T 1639. Kasr-ı Şirin'i bildin mi? Ta 4. Murat devrinden kalma anlaşmayla hala geçerli. Arada Elbruz alır mı, Darus alır mı ne bir dağlar var. Dağın bu yanını, İran'ın bu yanını bizim. Hatta bu İranlılar şeye bile gelmedi. Lozan'a bile gelmediler. Niye? Ne gerek var? Zaten belli sınır. Anlaştık. Nokta atışı sorularla gelir. Kapış? Güzel soru olmuş. Doğru yaptın. Tiki attık. Bismillah. Geç. Milli mücadele sürecinde Güney cephesiyle alakalı hangisi doğru değildir? Bak bunu da ÖSYM çok seviyor, çok soruyor. Burada karşına gelebilecek iki seçenek var. Birincisi ya Batı cephesindeki bir olayla gelir. Birinci dönü, ikinci dönü falan onunla alakalı bir şeyle gelebilir. Tamam mı? Ama burada bir nüans var. Güney cephesi neyle kapandı? Sakarya Savaşı'ndaki galibiyetle kapandı. Tamam ama kaldır Moskova Anlaşması der. Bil yani hani o. Tamam. Bir de Güney cephesinde ne yok? Güney cephesinde düzenli ordu yok abicim. Ne var burada? Kuvayi milliyecilerimiz var. Bakalım. Karakteristik özelliği halk savunma şeklindedir. Evet, Kuvayi Milliye en etkin olduğu yer burası. Bölge halkı Ermeni çeteleri ve Fransızlarla mücadele etmiştir. Evet, Ermeni çetecileri demeyebilir. Ermeni komitacı.
Da diyebilir. Niye? İşte 1915'te o şeyle tehcir kanunuyla doğudaki Ermenileri gönderdik ya Suriye, Filistin'e. Bunları toparladı Fransızlar, aldı geldi Urfa, Antep, Maraş'ta önümüze koydular yani. Evet doğru. Bölgede Çerkez Ethem, Yörük Ali. Hoppa yakaladım. Bak dediğim gibi geldi. Batı cephesinde niye? Çerkez Ethem, Yörük Ali bunlar batıdaki Kuvayi Milliyeciler. Anladın? Diğerlerine bakalım. Kapanması, Sakarya Savaşı sonrası imzalanan Ankara Antlaşması. Bak nasıl benim yazdığım belli oluyor. Anladın mı? Çünkü böyle sorularla gelir. Anlaştık? Evet doğru. Sakarya Savaşı öyle bir savaş ki Sakarya'dan sonra hem Doğu cephesi kapandı hem de Güney cephesi kapandı. Doğu cephesi Kars ile tamamen kapandı. Güney cephesi 1921 Ankara ile Hatay, İskenderun hariç güneyde kapandı. Büyük taarruzdan sonra da neyi kapatacağız? Batı'yı kapatacağız. Anlaştık bilin. Sivas Kongresi sonrası Temsiliyeti Başkanı Mustafa Kemal cepheyi desteklemek için subayları sevk etti mi? Etti. Kimi gönderdi? Ali Fuat Paşa'yı gönderdi. Değil mi? Özür dilerim, Ali Fuat diyorum. O batıya gönderildi. Bu bölgeye komutanlarımızdan işte Yüzbaşı Ali Sahipler değil mi? O adamlar gönderildi mi? Evet gönderildi. Hadi bilemedin diyelim. Hadi zorlandın diyelim. Ama ve lakin Çerkez Ethem, Yörük Ali, Fatma bunlar hep nerede? Bunlar hep batıda abim. Yani ben buradayım diyor mu? Ben buradayım diyor. Bak dikkatli okumak lazımmış. Niye? Çünkü ezberimizde ne var bizim bak hemen kafa nereye gitti benim? Sivas Kongresi temsilci Mustafa Kemal batıya hemen Ali Fuat'a gidiyor bak. Onu demiyor. Mustafa Kemal cephe desteklemek için subaylar evet birkaç tane komutanımız oraya gitti. Urfa'da Ali Sahip Bey var mesela. Anlaştık. Ki zaten Doğu cephesi kapanınca buradaki birliklerin bir kısmısı da nereye gelecek? Güneye, ama çoğunluk nereye gidecek? Batıya aktarılacak. Anlaştık. Bilin ve burada da bir not daha söyleyeyim sana. Güney cephesiyle alakalı neler var? Urfa, Maraş, Antep ve Adana. Değil mi? Hemen rengimi değiştireyim. Kırmızıyı aldım. Urfa ve Maraş. Bunlar da TBM açılmadan önce bunlar kendini kurtardı. Tamam ama Antep ve Adana TBM tarafından 1921 Ankara Antlaşması'yla kurtarıldı. Bak hocam nasıl ezberleyeceğiz ya? Urfa, Maraş, Antep çok benziyor. Abim oradaki mesele şu. Aintab'ın A'sı, Adana'nın A'sı, Ankara Antlaşması'nın A'sı, anlaşmanın A'sı. A ile başlayanlar anlaşmayla kurtarılmış. Urfa, Maraş TBM açılmadan kendini kurtarmış. Kapış? Böyle bil burayı. Nokta atışı. Güzel. Devam ettim. Ali Fuat Paşa komutasındaki Kuvayi Milli Birlikleri. Ha, Sivas Kongresi'nden sonra Ali Fuat'ı batıya gönderdik değil mi? Temsiliyeti ilk yürütme etkisini kullandı mıydı? Kullandıydı. Gediz Muharebesi'nde yenilmesi sonrası. Kuvayi Milliye. Gediz'de hemen şuraya yazalım. Kuvayi Milliye.
Lideri kim? Başında Ali Fuat Paşa var değil mi? Kuvayi Milliye Gediz Muharebesi'nde başarısız olunca ben yenildik diyemem, biliyorum beni. Gediz taarruzunda bunun üzerine bir de Doğu'da Kazım Karabekir'in 15. Kolordu çok kısa sürede çırpıştırıverdi. Halletti yani. Hani demek ki bu iş Kuvayi Milliye ile olmayacak. Neye geçmek lazım? Düzenli orduya geçmek lazım değil mi? Gediz taarruzundan sonra biz neye geçtik? TBM düzenli bir ordu kurdu. Kim kurdu? TBM kurdu değil mi? Batı cephesinde kim var? Düzenli ordu var. Ve Batı cephesini ikiye böldüler. Kuzeye Albay İsmet'i, Kuzey İsmet Kısmet diye aklında kalsın dedim. Güney'e de kimi gönderdilerdi? Albay Refet Bey'i gönderdilerdi değil mi? Vay bana komutanlık verilmedi diye Çerkez'den beni çıkardıydı, isyan çıkardıydı. Kapış. Batı'da peki Kazım Karabekir var mı? Yok. Tamam. Ha. Kuvayi Milli Birlikleri'nin Gediz'de yenilmesi. Ulan cevap vermişiz ya la. Ulan Gediz Muharebesi'nin yenilmesi sonrası Batı cephesi ikiye bölünmüş. Düzenli ordu kurma çalışmaları hızlanmıştır. Tamam. Aşağıdaki komutanlardan hangileri Batı cephesinde düzenli orduyu kurma göreviyle atanmışlardır? İsmet İnönü kuzeyde, Refet Bele güneyde, Kazım Karabekir Baba hep doğuda. Kapış? Cevabım ne? 1'den 2'ymiş. Anlaştık mı? Ha buraya bir tık daha ekleyivereyim. Neye ekleyeyim? Refet Bele İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra o da bir taarruz gerçekleştirdi. Neyi? Dumlupınar, Aslıhanlar. Bunu neyle karıştırma? Dumlupınar Meydan Muharebesi'yle karıştırma. Aynı şey değil. Dumlupınar, Aslıhanlar taarruzunu yaptı. Başarısız. Başarısız. Bunun üzerine Refet Bele de görevden alındı. Batı'da tek adam İsmet İnönü kaldı. İsmet İnönü de Kütahya Eskişehir'de İsmet Paşa'da yenilince İsmet Paşa Genelkurmay Başkanlığı görevinden alındı. Yerine Fevzi Çakmak geldi. Bak komuta kademesi değişmiş ama kim yok? Kazım Karabekir yok. Anlaştık. Heh, hani ben diyorum ya Kazım Karabekir görürsen okuma. İşareti değil. Sen oku abim oku. Kurban olduğum. Tamam 2025 ailesi de sordu bak Kazım Karabekir'i. Ama sen gene de oku. Senin kazanacak, yapacak bir hayatın var, bir sınavın var. Tamam. Devam. Güzel. Birinci İnönü Muharebesi'nin sonuçları arasında hangisi yoktur? Burayı genelde bak öğrenci kodluyor. Ne diye kodluyor? Milat diye kodluyor. Talim diye kodluyor. Kronolojik sorunca talimler, milatlar elinizde patlar. Buranın kronolojik sıralaması tilaimdir. Tamam. Bu hep böyle geldi. T'si Teşkilat-ı Esasiye.
L'si Londra Konferansı, A'sı Afgan'la Dostluk Anlaşması, İ'si İstiklal Marşı, M'si de Moskova Antlaşması'dır. Tamam. Bak buraları bilin abi. Bunu hakikaten var ya bak son hatta şey yaptık ya, analiz yaptık ya, orada gördüm. Birincinin önü, ikincinin önü takmış abim. Hangisinden önce, hangisinden sonra. O parmak sana çok şey çözdürür. Birinci önü yendik yatır. İkinci önü yendik yatır. Şey tut. Değil mi? Hani amacım terbiyesizlik yapmak değil ama hakikaten de böyle geliyor yani. Bakalım. Düzenli ordunun önemi anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Düzenli ordunun ilk galibiyetiydi. Asker alma işlemleri hızlandı. Duyan geldi. Yunanlar batıda savunmaya çekildi. Yok baba. Hep onlar saldıracak. Birincinin önü, ikincinin önü, üçüncünün önü, üçüncünün önü yok lan. Üçüncü Yunan taarruzu neydi? Kütahya Eskişehir'di. Sakarya. Hep onlar saldırdı. Büyük taarruzda biz saldıracağız. Bilin Mustafa Kemal'in otoritesi güçlendi. Sevri bir takım düzenleme kararı Londra Konferansı var. Bak sadece ne var? Londra Konferansı var. Londra Konferansı'na da çok taktı. ÖSYM takıntılı sürekli geliyor sorusu. Bu kolay soru olmuş. Tamam, devam. İtilaf devletlerinin <coughs> Birinci Dünya Muharebesi'nden sonra Londra'da bir konferans yapılmasını kararlaştırmasında 1, 2, 3 hangilerini gütmüşlerdir? Niye bizi çağırıyor bunlar? Bakalım. Sevr'de değişiklikler yaparak anlaşmanın uygulaması. Sevr'i bize yutturmak, kakalamak istiyorlar mı? Evet istiyorlar. Sevr 433 madde diye. Tamam gelin hatırınızı kırman 430'a size bırakırız dediler. Al beraberinde Yunan'a yeni taarruz için zaman kazandırmak banko var. Yenilmiş Yunan bozulmuş, tamam. Adamlar hazırlıksız geldiler, gördüler günlerini. Yunan zaman kazandığı gibi ben de kazanır mıyım? Evet kazanırım. Batı Anadolu'daki İtalyan işgalini sonlandırıp bölgeyi Yunan'a vermek. Böyle bir şey yok la. Böyle yok. Bu zaten zamanında oldu. Ne ettiler? Paris Barış Konferansı'nda İzmir'i İtalya'dan aldılar, kaldırdılar. Kime verdiler? Yunan'a verdiler. Bundan dolayı İtalya küs müydü? Küstü. Değil mi? Ama Batı Anadolu'da diğer taraflarında bizim işte Isparta, Denizli, oralarda İtalyanların işgali var. Muğla'da. Tamam. Sadece İzmir'de kim var? Yunan var. Bak benim cevabım 1 ile 2'ymiş. Peki Londra Konferansı'na da bizim adımıza kim gitti? Dönemin Dışişleri Bakanı Bekir, aferin sana, Bekir Sami Bey gitti. Ama Misak-ı Milli'den taviz verince bu da gitti. Yerine kim geldi? Bunu da gönderdik. Yerine kim geldi? Yusuf Kemal Tengirşenk geldi. Tamam. Aferin sana ya. Nasıl çatır çatır biliyorsun? Aferin. Geldim. Burdur milletvekili. Bizim hemşeri. Isparta Burdur bizden. Selam olsun Teke bölgesine, Yörüklere, kurban olduklarıma. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne katılan Mehmet Akif Ersoy Burdur Milletvekili, veteriner. Konya'dan Kastamonu'ya kadar birçok yerde halkı milli mücadeleye destek olmaya çağıran konuşmalar yapmıştır. Bak herkes kendince kararınca uğraşıyor. Mehmet Akif bu konuşmaları aşağıdaki yayın organlarından hangisiyle yurdun farklı yerlerine ulaştırmıştır? Mehmet Akif'in kitabı dergisi ne diye soruyor sana. Ne? Sebilür Reşat. Bu abem önemli. Tamam. ÖSYM Sebilür Reşat'ı da birkaç defa sordu. Bak İstiklal Marşı'nızın yazarı Mehmet Akif'in adı bir daha Cumhuriyet tarihinde hiç geçmiyor la. 12 Mart 1921'de İstiklal Marşı'nı yazdı. 38'de mi 39'da mı ne 36'da mı 30'lu yılların sonunda vefat ediyor Mehmet Akif. Hiç adı yok. Nerede? Niye yok? Niye? Çünkü İslamcı, ümmetçi bu dergi. Anlaştık. Edebiyat sınavında falan bak sorar. TYT'ciler size de gelir bu. İleri Mustafa Kemal isimsiz yazılar yazıyor. Hukuku Beşer, Hasan Tahsin'in İnsan Hakları Gazetesi. Beraberinde Albayrak, kurban olurum ona ben. Kurban olurum Albayrak'a. Neredeydi bu? Erzurum'daydı. Albayrak, Hadisat, Löpais. Bunlar Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin çıkardığı gazeteler değil miydi? Anlaştık. Şimdi öğrenci takmış. Hocam Yeni Gün Gazetesi yararlı mı zararlı mı? Güler Yüz yararlı mı zararlı mı? Ümüğünü sık diyor şeytan. Ümüğünü sık. Kurban oldu mu? Yani yok işte. Yok. Önceden zararlıymış, sonra yararlı olmuş, yararlıymış, zararlıya dönmüş. Sonra birbirlerine düşmüşler falan falan falan. Ezberleme ya. Bilinecek birkaç tane gazete var. Onları bil. Biter mi gazete problem orada? Bitmez. Sebilü Reşat'ı bil, sordu. Tamam. Devam. Lozan Barış Anlaşması öncesinde aşağıdakilerden hangisi Misak-ı Milli'yi kabul etmiştir? Bak ilk soruda söyledim. Misak-ı Milli'yi ilk kabul eden, Anadolu'daki emellerinden ilk vazgeçen, TBMM'yi ilk tanıyan devlet, ilklerin alayı kimde? Ermenilerde değil mi? Şıklara bakıyoruz. Var mı? Yok. İkinci tanıyan kim? İkinci tanıyan kim? Bakalım. Yunan mı? Mudanya bile katılmadı Lozan'da. İtalya anlaşması yok. Fransa 1921 Ankara ilk tanıyan itilaf. Amerika zaten rahmetli babaannem hiçbir yerde yok. Kim tanıdı? Moskova Anlaşması'yla ilk aşkım sevgilim Svetlana'm benim tanıdı. Anlaştık. Bak nokta atışı hakikaten güzel olmuş ha. Kendi kendimi düşürdüğüm soruları yazmışım. Ya niye? Çünkü sen gibi düşünüyorum ben de. Niye bu soruda cevap tak diye hangisine hop işte ilklerin hepsi neydi dedi? Ermeni dedim. Var mı şıklarda? Yok. Ben mesela bunu mesela ilk diye sorsak tamam seyretsen şenliği. Ya soru yanlış bilmem ne öldüm yandım bittim. Ben biliyorum. Ben biliyorum, tanıyorum ben seni. Tanıyorum ben seni. Gördün Sovyet Rusya. Sıralamada şöyle. Bunlar yazdım ben tek tek derslerde. Yazdım. İlk tanıyan Ermeni, ilk büyük batılı Avrupalı devlet Rusya. İtilaflardan ilk Fransa. Sonra Londra konferansında kolektif tanıdılar falan diye bak takır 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 yazdım geldiydim. Nokta atışı güzel soru olmuş. Aferin. Devam. Mustafa Kemal Paşa'nın başkomutanlık sıfatıyla Erzurum Kongresi öncesi istifa ettiği askerlik mesleğine Sine-i Millet, değil mi? Sine-i Millet mesleğine dönmesi hangisinin sonucunda gerçekleşmiştir? Bak buna da çok dikkat et. ÖSYM de böyle soruyor. Hangisinden sonra, hangisinden önce diye soruyor. Nereden sonra? Kütahya, Eskişehir. Yani parmaktan soruyu anlatıyorum ya. Kütahya, Eskişehir'deki yenilgiden sonra Mustafa Kemal başkomutan olup ordunun başına geçti mi? Geçti. Şimdi yeni nesilde artık ÖSYM Kütahya Eskişehir yenilgisi demiyor. Bunu ezberledin. Bunun yerine ne diyor? Ordunun Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesi diyor. Bakalım. Cevabı verdim. Ne? Ordunun Sakarya'nın doğusuna çekilmesi. Aklına yattı mı? Anlaştık. Ha Kütahya Eskişehir yenilgisi, ha ordunun Sakarya'nın doğusuna çekilmesi. Ders anlatırken de bunu çok üstüne basarak anlattıydım. Yeni nesil soru buna döndü. Kapış? Parmaktan sonra. Birinci dönü, ikinci dönü, birinci dönü, ikinci dönü, Kütahya Eskişehir, Sakarya, Büyük Taarruz. Hatta üçüncü Yunan taarruzu neydi? Birinci dönü, ikinci dönü, Kütahya Eskişehir. Anlaştık. Nokta atışı gelecek karşına. Devam. Diğerlerine bakayım. Tekalif milli emirlerin yürürlüğe girmesi. Hayır. Bu ayrı. Ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için. Kuvvetler Birliği ilkesini benimsemesi. Tamam eyvallah da Mustafa Kemal alacak yetkiyi eline. Temel uluslararası diplomatik başarılar. Gümrüler, Moskovalar, Londralar. Taarruz aşamasında henüz değiliz. Tamam. Ordu Sakarya'nın doğusuna çekilince, yenilince, Yunan Polatlı'ya kadar gelince mecbur ne olacak? Mustafa Kemal başkomutan olarak ordunun başına geçecek. Devam. Hangisi Kütahya Eskişehir muharebeleri devam ederken yapılan... Bak aynı soruyu 2025 kpss lisans sınavında da sordu. Böyle geliyor artık ÖSYM. Yani kuru ezberleme. O olay silsilesini, olay örgüsünü bil istiyor. Türkiye İktisat Kongresi. Sen bunu ne diyebiliyorsun? Sen bunu İzmir İktisat diyebiliyorsun. Bu ne zaman? Bu abicim T Lozan'a ara verildiğinde. Yani Şubat 1923'te değil. Afgan Dostluk Anlaşması 1. İnönü'den sonra işte Mart 1921'de, bu da değil. Sivas Komutanlar Toplantısı. Oo, bu çok çok önce. Neyden sonra? Sivas Kongresi'ni yaptık. Damat Ferit istifa etti. Ali Rıza Paşa geldi. Beraberinde Amasya Protokolü yapıldı. Meclis İstanbul'da dışında bir yerde açılsın diye o görüşmeler yapıldı. Sonra Sivas Komutanlar Toplantısı yapıldı. Anladın? Sivas Kongresi'nden sonra, Amasya Protokolü'nden sonra bu. Sonra da Mustafa Kemal takımı taklava herkesi topladı. 27 Aralık'ta 1919'da nereye geldi? Ankara'ya geldi. Bu 1919'da. Bu çok önce. Bilecik görüşmesi ise Sevr'den sonra.
Sevr'den sonra 10 Ağustos 1920'den sonra işte TBMM ile İstanbul Hükümeti'nin temsilcileri bunlar bir araya geldiler. Anlaştık. İstanbul Hükümeti TBMM'yi nerede tanıdıydı? Bilecik görüşmelerinde tanıdıydı. Kütahya Eskişehir muharebeleri olurken çok önemli bir gelişme var. Ne var? Ne var? Maarif Kongresi var. Mustafa Kemal öğretmenleri topladı. Lan nasıl ederiz de bu milletin eğitimini kalkındırırız? Nasıl ederiz de bunları iyi yere getiririz diye bu kongreyi yaptı. Çok sordular, bilin. Hatta burada bileceğim bir olay daha var. Burada bileceğim bir olay daha var. Mustafa Kemal'in bir sözü var. Cehaletle yapılan savaş en az düşmanla yapılan savaş kadar önemlidir sözü nerede? Aha burada işte. Tamam. Güzel. Aferin. Devam. 1, 2. Ulan ne diyorsun? Ha? Çözüp geçsen hala. Ne? Bak. Aha. Ne diyor? Bu abi uzun ya vallahi. Erdem kısa soruları koyaydın ya la. Aha. Klasik ÖSYM sorusu. 4-5 satırlık bir bilgi paragraf veriyor ve buna göre TBMM Bekir Sami'nin imzaladığı anlaşmalara onay vermemesi, onu görevden alması hangisi ilgili değildir? Kardeş, bağımsızlıktan, misak-ı milliden taviz yok. Vermeyeceksin diyor. Anlaştık. Bakalım. Birinci Dünya Savaşı sonrası TBMM temsilcisi olarak Londra Konferansı'na katılan Bekir Sami Kunduh, değil mi? İngiliz, Fransız, İtalyan temsilcileriyle ayrı ayrı görüşmüş. Ve konferans sonrası askeri, idari, iktisadi, hukuki, adli, mali, seksi, dini, ilmi, bilmi, filmi neyse içeren ikili anlaşmalar imzalamıştır. Ancak TBMM bu anlaşmaların hiçbirisine onay vermemiş. Bekir Sami de Dışişleri Bakanlığı görevinden almış. Yerine Yusuf Kemal Tengirşenk geliyor. Bir de arada Ahmet Muhtar vardı. Sen Yusuf Kemal Tengirşenk'i bil. Tamam. Hangisi alakalı değildir? Egemenlik haklarının korunmasında gösterilen kararlılık. Olur. Devletlerin eşitliği ilkesi. Olur. Bağımsızlıktaki hassasiyet. Olur. İç işlerime karıştırmasını önlemek. Olur. Ama itilaflarla diplomatik ilişkiden kaçıyor muyum? Hayır. Buna benzer bir soruyu 2023'te sordu. Mustafa Kemal'le alakalı hangisi doğru bilgi değildir dedi. Avrupalılarla diplomatik ilişkilerden kaçınılmıştır. Kaçınılmadı kardeş. Biz oraya konuşmaya gidiyoruz. Misak-ı milliyi, haklı davamızı dünyaya duyurmak istiyoruz. Türkler, işte barbar Türkler, işte barış görüşmelerine yanaşmıyor bilmem ne. Bu algıyı kırmak istiyoruz. Bak bazen soruları okumadan da cevap çıkıyor mu? 5 seçeneğin 4'ü bir tarafı, biri bir tarafı gösterir. Kapış? Güzel. Devam.
Mustafa Kemal Paşa Nutuk isimli eserinde ordumuzun kararı taarruzdur, katidir ama bu taarruzu erteliyoruz. Sebebi hazırlığımızı iyice tamamlamak için biraz daha zaman gerekmektedir. Yarım hazırlıkla, yarım tedbirle yapılacak taarruz hiç taarruz etmemekten çok daha kötüdür. Bekleyişimizi taarruz kararından vazgeçtiğimiz veya bunu başarmaktan ümidimizi kestiğimiz şeklinde anlamak, yorumlamak gereksizdir diyor. Mustafa Kemal meclisteki muhalefet ediyor. Sakarya'da yendik ya bunları. Diyorlar ki ne saldırmıyorsun diyor. Ne ağzını ayırıyorsun be adam. Saldırsana be adam. Yürüsene be adam. Dediklerinde Mustafa Kemal hasreten çıkıp geliyor. Orada diyor ki efendiler bizim de amacımız mutlak taarruzdur. Çatlaman lan diyor. Ama yarım hazırlıkla yapılan taarruz kötü sonuçlar doğurur. Çatlaman, bekleyin diyor. Neye hazırlık? Bakalım. Cümlelerini hangi savaştan sonra? Bak bu çok önemli. Hangi savaştan sonra, hangi savaştan önce? Vallahi cevap değişir. Oluşan siyasi ortamı anlatmak için kullanmıştır. Nereden sonra? Sakarya'dan sonra, Dumlupınar Başkomutanlık Büyük Taarruz'dan önce söylüyor. Bu soruyu önce dediğin zaman cevap B ile C oluyor. Anlaştık mı? Burayı hep böyle soruyor. Hangisinden sonra, hangisinden önce? Anlaştık mı? He mi? He. Tamam. Aferin. Hadi bakalım. <coughs> İtilaf devletlerinin Lozan'da düzenlenecek barış konferansına hem TBMM'yi hem de İstanbul hükümetini hem kaynanayı hem gelini hem eltiyi hem herkesleri çağırması, davet etmesi TBMM'nin aşağıdaki tedbirlerden hangisini almasına neden olmuştur? Neye neden oldu? 17.846.312 kere sordu. Abartmıyorum. 17.600 kere sordu. Aynı şey abicim. Lozan'da Türk tarafının tek temsilcisi kim olmalı? Kim olmalı? Mudanya'da kim ettiyse o olmalı. Birinci Dünya Savaşı'nın yenik devleti Osmanlı mı? Kurtuluş Savaşı'nın galibi TBMM mi? Şimdi ikisini birden çağırıyor. Hangisi olacak? TBMM mi olacak yoksa Osmanlı mı olacak değil mi? İşte Lozan'a gitmeden önce bir şeyin yapılması şart oldu. Türk tarafının tek temsilcisi, kati temsilcisi Osmanlı değil. Neyi kaldırmak lazım? Saltanatı kaldırmak lazımdı. Saltanat kaldırıldı. TBMM Türk tarafının tek temsilcisi oldu. Arabul. İsmet Paşa'nın baş müzakereci oluşu mu? Kabine modeli mi? Ne kabinesi la? Fevzi Paşa mı? Yunanlı taarruzu değil abicim. Neyi kaldırdı? Saltanatı kaldırdı. Çok sordu. Gene sorar, gene sorar. Güzel. A bitti. A son soruymuş. Anlaştık. Aha. O sene bu sene olsun. Kulun kurbanın olan. Tamam, öğrencilerden de bana hep şu geliyor. Abi diyor seninle beraber çalıştığımız zaman diyor bir zihin diyor bir açılıyor diyor. Hele ben yanında falan. Böyle bazen geziyorum ben kütüphanelere. Ya selam aleyküm deyip giriyorum içeriye. Gençler çalışıyor.
Böyle kafayı kaldırıyor, bakıyor. Hatta birkaç tanesine böyle Antep'te, Urfa'da, şeyde, yani Türkiye'nin biliyor musun her yerine geziyoruz yani Aker hocanızdan beraber böyle. Geldik, çocuk oturmuş, açmış kulaklığı takmış, beni izliyor, bir de gülüyor. Bak beni kütüphanede izleme, vallahi kovarlar seni. Kovulursun biliyorum ben, çok öğrenci kovuldu öyle. Niye? Gülüyor çünkü. Geldim arkasından pıt pıt yaptım şöyle. Şöyle bir baktı. Bir daha döndü baktı. Ana dedi, abem dedi. Abem sus lan dedim. Sus dedim. Oradan kütüphane görevlisi böyle bir ışığı tutturuyor böyle. Diye bakıyor. Böyle abim sus dedim. Hadi aslanım benim dedim. Hadi işin gücün rast gelsin. Yaklaş dedim. Sen de her şeyi biliyorsun. Bitti gitti. Yeter ki isteyin. İsteyip yapamayacağınız hiçbir şey yok. Kulun kurbanı olan şu yaşadığın olaylara bak ya. Etrafında olan biten ne lan? Tam sen dur dur dünya insanlık tarihinin sonuna tam olayların finaline denk gel. Her gün bir olay, her gün bir vukuat, her gün bir şey oluyor değil mi? Bu şartlarda ayakta kalmayı, hayatta kalmayı, ayakta kalmayı başardıysan bu sınavı da sen öttürürsün abim. Yeter ki iste. Tamam? Seviliyorsun. Kalp yaptım sana, al. Hadi bakalım. Hadi çalışmaya devam et, devam et. Hadi devam et. Bekleme yapma. Devam et. Haydi görüşürüz bakalım.